Finansal Teknoloji programıyla karşınızdayız. Ben Sefer Yüksel. Bugünkü konuğum Intertech Genel Müdürü Ömer Uyar. Ömer Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Sefer Bey.
Ömer Uyar'la birlikte bugün e, finansal kurumların dijital dönüşümünü konuşacağız. E, bulut teknolojisinin finansal kurumlar için önemini konuşacağız. Intercloud finansal kurumlar için neler vaat ediyor? Intertech'in bir e, bulut çözümü e, detaylı bir şekilde konuşacağız. Ömer Bey, başlamadan önce öncelikle başlarken e, aslında bulut teknolojisi finansal kurumlar için ne ifade ediyor? Neden önemli? Oradan başlayalım, sonra diğer konulara geçmek istiyorum.
Tamamdır. Şimdi e, bulut teknolojileri son yıllarda çok fazlasıyla duyduğumuz bir e, teknoloji. Aslında e, bu teknolojiden biraz bahsedersek e, ne işe yarıyor? Bir e, finansal kurumun, özellikle ben e, kendi üstüne odaklandığımız <clears throat> e, kısım tarafından anlatayım. Yani bir bankanın, bir finansal kurumun ihtiyaç duyduğu e, tüm e, çözümleri e, bulut bilişim üzerinden sunmamızı sağlayan bir e, yatırımdan bahsediyoruz aslında. E, bulut bilişimi tabi bu ne işe yarıyor? Siz aslında böyle gündelik hayattan ben belki biraz bir örnek vererek anlatırsam çok daha e, basitleşecektir.
Lütfen.
E, biliyorsunuz artık e, birçok e, yani evimizde misafir ağırlamak istiyoruz ve onlara yemek ikram etmek istiyoruz. Yemek ikram ederken de dünya mutfağından çeşitli seçmelerle sofrayı donatmak istiyoruz. E, o zaman ne yapmamız gerekiyor? Yani tabii buna uygun mutfağımız olmayabilir, buna uygun ekipman olmayabilir. Bunu ilk defa pişiriyor olacağız veya hiç pişirmedik. E, o zaman ne yapıyorsunuz? Herhangi bir mobil uygulamayı açıyorsunuz veya herhangi bir yakındaki restorana sipariş veriyorsunuz. Onlar sizin adınıza bunları getirip sizin misafirlerinize, bunları konuklarınıza sunmanıza imkan veriyor. Bankaları da şöyle düşünün. Bankaların müşterileri var. Yani biz e, insanlar bankanın hizmetlerini kullanıyor. Ama artık e, teknolojiler daha kompleks hale gelmeye başlıyor. Bunları e, yatırım yapmak, bunları yönetmek, bunları idame ettirmek daha sofistike işler haline gelmeye başlıyor. E, dolayısıyla bunları aslında artık siz e, işletmeler olarak, kurumlar olarak bunları kurmak, yönetmek, yatırım yapmak yerine siz bunların keyfini sürmek istiyorsunuz. Oturup işinize odaklanmak istiyorsunuz.
Bankalar dediniz ama banka dışı finansal kurumlar için de geçerli herhalde, değil mi?
Aynen, banka dışı, yani factoring, leasing, ödeme e, kuruluşları gibi e, finansal kuruluşların hepsi için aslında benzer e, şeyler geçerli.
Fintechler için de geçerli.
E, burada tabii e, biz e, birazdan belki değineceğiz. Intercloud'u e, B D D K, e, Bankacılık Düzenleme ve Denetleme Kurulu e, regülasyonlarına e, uygun bir şekilde e, kurguladık ve şu anda biraz e, odaklandığımız kesim bu regülasyon tam.
Regülasyon yakın zamanda çıktı değil mi bununla ilgili?
Regülasyon evet yakın zamanda çıktı. Aslında bu e, iş, yani dünyada baktığın zaman bulut teknolojileri iki bin altı e, yıllarından itibaren çok e, konuşuluyor.
E, tabii e, Türkiye'de finans sektöründe e, özellikle müşteri verilerinin yurt dışına çıkmaması e, ilkesi üzerinde e, sistemlerin çalıştığı, e, yani bankacılık uygulamanın çalıştığı sistemlerin, bankaların e, Türkiye'de kurulu olması e, isteniyor.
Yani müşterinin verisi Türkiye'de kalsın isteniyor.
Müşterinin verisi Türkiye'de kalması gerekiyor. Dolayısıyla e, burada Türkiye'ye özel bir yatırım yapılması gerekiyordu. E, regülasyon e, bunun önünü açtı. E, biz de Intertech olarak zaten öncesinde bununla ilgili planlamalarımızı yapmıştık. E, buradaki en temel amaç aslında e, Sefer Bey şöyle e, düşünün. Yani bir, sizin şu anda da zaten biliyorsunuz döviz kurlarının yüksekliği en e, önemli gündem maddelerinden bir tanesi. Yani teknoloji ciddi bir yatırım gerekiyor. Bu maliyetli bir iş. E, dolayısıyla e, burada siz bulut kullanarak bir ölçek ekonomisi yaratabiliyorsunuz. Yani burada paylaşımlı hizmet alma, paylaşımlı kullanım, e, kullandığınız kadar ödemek e, gibi imkanları size sunan e, bir e, yatırım. Bu maliyet tarafından baktığın zaman. E, az önce bahsettim, teknolojinin idame ettirilmesi, kurgulanması, yönetilmesi, bu da çok yüksek tecrübe gerektiren bir konu. E, dolayısıyla bununla ilgili e, insan kaynağı konusunda da tabii ki ihtiyaçlar e, oluşuyor. E, bunun yanında yeni nesil teknolojilerin hepsi bulut tabanlı e, sistemlerin üstüne çıkıyor. Bunların hepsini...
Bir de şey var, tabii sözünüzü kestim Ömer Bey ama hani e, yurt dışında, Uzak Doğu'da ya da Avrupa'da ya da Amerika'da hızlı büyüyen o neobankların birçok örneğine ya da fintechlere baktığımızda tamamen bulut tabanlı gitmişler.
Tabii. Kesinlikle. Yani örneğin WhatsApp, yani neobanklara e, hiç e, gerek yok. Aslında e, WhatsApp baktığın zaman aslında e, çok küçük bir kuruluş, elli kişilik bir şirket olarak e, kuruluyor ama bütün dünyayı kasıp kavuruyor. E, burada tabii tamamen bulutun üzerine kurulmuş bir e, teknoloji. E, aynı şekilde bankalarda e, dediğiniz gibi. Yani burada aslında kullandığınız kadar büyüyebildiğiniz bir e, ekosistemden e, bahsediyoruz. E, biz zaten e, Intertech olarak bir bankayı sıfırdan alıp kurmak konusunda yani Türkiye'deki en yetkin e, teknoloji şirketlerinden bir tanesiyiz, en önde geleniyiz. E, burada herhangi bir bankayı zaten kurup hazır hale getirmek, çalıştırmak zaten bugüne kadar çokça yaptığımız bir işti. E, buradaki aslında tek e, yeni üstüne koyduğumuzda bu Intercloud dediğimiz paylaşımlı e, bulut teknolojileri ile bunu artık çok daha e, kolay ve e, müşterilerimize e, daha konforlu bir şekilde e, sunabilir hale geldik.
Peki bu Intercloud bahsetti nasıl bir ihtiyaca yanıt vermesi için geliştirildi? Bir de bu yapı nasıl bir stratejik öneme sahip? Orayı biraz açmak istiyorum.
Şimdi e, aslında hangi ihtiyaca yönelik cevap vermek istedi? Az önce biraz e, sohbetin başında biraz bahsettim aslında. Yani yeni nesil teknolojiler bulut tabanlı tek sistemlerin üzerinde geliştirilmeye başladı. E, Bu birincisi. İkincisi e, artık e, finans sektöründeki müşterilerimiz bizim e, kendileri bu sistemleri yönetmek yerine bunları hazır hizmet olarak satın almak istiyorlar. Burada bir sistemi yönetmek, bu hizmeti kurgulamak onlar için maliyetli ve riskli hale geliyor. Bunları yetkin insanlardan almak istiyorlar. Bir de tabii yatırım da çok ciddi bir kaynak, önemli bir parametre. Yani, yani bir teknoloji satın almak gerçekten dövizle, dolar veya euro olsun bunlarla yapabileceğiniz yatırımlar. Dolayısıyla burada da bir bağımlı durumu var. Buradaki ölçek ekonomisini yaratmak aslında e, finans kurumlarının da açıkçası öncelikli ihtiyaçları haline e, gelmiş durumda. E, biz burada Intertech olarak sektörde e, biraz bunu öngördük. E, öncesinde çeşitli planlamalarımızı yaptık. E, regülasyonla, B D D K ile e, temas halinde, müşterilerimizle e, temas halinde kaldık. Böyle bir ihtiyacı keşfettiğimiz anda da e, bu yatırımı yapma kararı verdik Sefer Bey.
Şimdi birçok bankanın kendi veri merkezi var ve B D D K merkezi düzenlemeler ışığında baktığımızda hedef kitle olarak sizlerin hedef kitlesi nasıl olacak?
Bizim hedef kitlemiz dediğim gibi yani Türkiye'deki finansal kurumlar. Öncelikle hedef kitlemiz bunlar ve bunların yurt dışındaki iştirakleri olarak bir hedef kitlesi belirledik. Şu anda tabii ki müşterilerimizin veri merkezleri var ama dijitalleşme biliyorsunuz inanılmaz bir hızla devam ediyor. Pandeminin etkisiyle beraber artık tüm finansal kurumlar dijitale tamam, yani yüzde yüz dijitale geçmeye başladı. E, dijital bankalar kuruluyor. Bunların hepsi arkada devasa yatırımlar gerektiriyor. Devasa bir ihtiyaç haline geliyor. Mevcut veri merkezleri, mevcut yatırımlar yetmemeye başlıyor. E, dolayısıyla burada hızlıca e, büyüyebilecek, kullandığı zaman büyüyecek, kullanılmadığı zaman küçülecek bir e, yapıya ihtiyaçları var. E, dolayısıyla bununla beraber baktığım zaman bu tür bulut e, bilişim platformlarının onlara e, cevap verdiğini e, görebiliyoruz.
Peki Intercloud üretirken hangi öncelikleri siz e, göz önünde bulundurdunuz?
Ben, biz öncelikle tabii ki e, güvenlik olmazsa olmaz. E, dijital e, çağa geçiyoruz. Buradaki en önemli e, konulardan bir tanesi siber güvenlik. E, kuracağımız platformun e, güvenlik anlamında e, yeterli tedbirleri almış olması gerektiğini düşünüyoruz. Onun dışında e, müşterimizin e, ihtiyaçlarına hızlı cevap verebileceğimiz şekilde kendi kendilerine e, bağlanıp sistemlerini yönetebilecekleri de bir e, platform olması e, gerektiğini düşündük. Bunun üzerine e, biraz yatırımları yaptık. E, ama öncelikle e, hedefimiz tabii ki burada biraz e, ölçek ekonomisi yaratıp müşterilerimizin teknoloji ihtiyaçlarını çok hızlı bir şekilde karşılamak ve onlara yanıt vermek olarak e, belirlemiştik.
Peki hani bünyede verilen hizmetler neler? Bunlara ne gibi yenilikler ekleyeceksiniz önümüzdeki dönemde?
E, şu anda aslında şöyle söyleyeyim, yerli veya yabancı hiç fark etmez. Türkiye'ye gelip bir banka kurmak istiyorsanız, bir bankanın ihtiyaç duyacağı tüm e, teknolojiyi Intercloud üzerinden biz sizlere sunabilir haldeyiz. Yani bunun üzerine yazılım programlarımız e, var. Yani işte e, bütün dijital platformlar artı e, bankacılık e, yazılımları e, olsun. E, onun ötesinde tabii ki bütün bu e, yönetim hizmetleri, e, bu sistemleri yönetmekle ilgili yetkin kaynaklarımızla bunları sağlayabiliyoruz. E, onun ötesinde tabii güvenlik ihtiyaçlarını e, muhakkak e, giderecek şekilde e, aksiyonlarımızı alıyoruz. E, dolayısıyla bir e, önceliklerimiz ve e, hizmetlerimiz e, bunu kapsıyor. Şu anda tabii e, üzerine koyacağımız aslında şu anda biliyorsunuz e, dijital e, banka e, yönetmeliğiyle yayınlanmış durumda. E, burada herhangi bir neobankın, tamamen dijitale kurulacak bir bankanın e, Intercloud üzerinde e, başlaması, kurulması ve faaliyete geçmesi ve faaliyetin devam ettirilmesi aslında bizim e, stratejik olarak hedeflediğimiz e, amaçlardan bir tanesi.
Evet. Hı hı. Peki konteyner mimarisi bu yapıda nasıl bir yere sahip olacak?
Şimdi e, konteyner aslında çok böyle tabii e, konunun biraz teknoloji tarafı, ben biraz daha şeyle e, bütün herkesin e, daha basitleştirerek anlatayım.
Anlayacağı şekilde.
Yani gemilerde aslında siz yükleri nasıl taşıyorsunuz? Konteynerler üzerinde. Bu konteynerler standart boyutlarda ve yani işte yüklemesi, yönetmesi, koyması, yani bütün e, lojistik e, ekosistem bunun üzerine e, kurulmuş durumda. Aslında konteynerlerle e, teknoloji dünyasının lojistik sistemine benziyor. Siz herhangi bir iş yükünüzü bu konteyner dediğimiz yapıların üzerine koyup bunları çok rahatlıkla teknoloji bağımsız yönetebilir haldesiniz. Bunlar yeni nesil e, uygulama yönetim platformları. Sizin uygulamanı çok hızlı bir şekilde büyütüp, e, çok hızlı bir şekilde yaygınlaştırıp bugün kurulduğunuz e, bin kullanıcıyla kullanıyorsunuz. E, bir hafta içerisinde bir kampanya yaptınız, bir milyon müşteriye çıktınız. Bir kampanya daha yaptınız, on milyon müşteriye çıktınız. Buradaki e, yükünüzü hızlı bir şekilde e, sistemlere dağıtıp büyümenizi sağlayan yeni nesil teknolojiler, konteyner teknolojileri.
Peki Ömer Bey, şimdi ben finansal bir kurumum, bir fintech girişimiyim. Ee, az önce yayının başında da bahsettik, bu teknolojik tarafta ciddi anlamda kur kaynaklı da e, ve diğer kaynak e, sebeplerden dolayı da maliyetli.
Evet.
E, Intercloud olarak siz bana hizmet verirken beni nasıl önceliklendiriyorsunuz?
Yani buradaki e, önceliklendirmemiz aslında yani müşterilerle e, tabii ki kontratlarımızı yapıyoruz ve buradaki e, kaynak planlamamızla e, açıkçası e, müşterilerimizin ihtiyaçlarına göre e, planlayıp onlarla bir el sıkışıyoruz. Yani onların öncelikleri e, konusunda. E, tabii ki buradaki yatırımımızı da e, öngördüğümüz müşteri sayısı ve kapasite planına göre e, ölçeklendirmiş durumdayız. Dolayısıyla e, burada e, biraz müşterilerimize yaptığımız kontratlar e, ön plana çıkıyor.
Hı hı. Peki şimdi e, bu ürüne yönelik beklentiler ve hedefler neler Intercloud'a yönelik?
Ben şöyle anlatayım. E, dünyadaki e, bulut e, pazar büyüklüğü dört yüz kırk milyar dolar. E, bütün dünyada e, ve iki bin yirmi beşte bunun sekiz yüz milyar dolara e, çıkması bekleniyor.
Çok ciddi bir rakam.
Türkiye'deki e, bulut pazar payı, e, pazar büyüklüğü iki bin yirmi bir yılında üç yüz doksan milyon dolar civarındaydı. iki bin yirmi beş yılında da buna paralel sekiz yüz milyon dolara e, çıkması bekleniyor. Dolayısıyla bu pazar payı ciddi bir şekilde e, artık büyüyecek. E, biz e, açıkçası tabii ki e, Türkiye'de hizmet veren e, bir teknoloji şirketiyiz. Bölgede on iki ülkede ellinin üzerinde müşterimiz var. E, bütün e, o e, komşu ülkelerdeki müşterilerimizle de temas halindeyiz. Onların da e, Türkiye'den
Bu elli ülkede on iki, on ikiden fazla ülkede ellinin üzerinde müşteri finansal kurumlar değil mi tamam?
finansal kurumlar, bunların hepsi bankalar veya leasing, factoring gibi e, kuruluşlar. E, dolayısıyla hani öncelikli hedefimiz e, Türkiye'deki müşterilerimiz ve e, diğer e, finansal kurumlar, aynı zamanda diğer on iki ülkedeki müşterimizin de e, bu bulut teknolojilerinden, bulut platformundaki servislerinden faydalanmasını hedefliyoruz.
Hı hı. Peki biraz da e, Türkiye'de sektörde bu iş nereye evrilecek? Hani siz bu e, ürünle bu alana girdiniz B D D K'nın e, düzenlemeleri sonrasında ama finans sektöründe bizi ne bekliyor bu alanda?
Şimdi finans sektörüne ben iki tane, e, yani bir e, müşteri bakış açısıyla bakarsak finans sektörü müşterileri, e, bunlar artık tamamen zaten dijitale gidiyoruz. Pandemiyle beraber bunu çok daha e, hızlandırılmış bir şekilde yaşamaya, deneyimlemeye de başladık. E, burada biliyorsunuz ki e, bankacılık hizmetleri artık müşterilerin olduğu, insanların olduğu platformlardan sunulmaya başlandı. Müşteriniz neredeyse bu Metaverse e, dünyalarını e, konuşuyoruz şu anda. E, bankalar Metaverse üzerinde şubelerini açmaya başladılar. E, bununla ilgili e, hem dünyada hem e, Türkiye'de çeşitli girişimler olduğunu da e, biliyoruz. E, burada aslında dijitalleşmeyle beraber bankacılık hizmetlerimiz var. Ama bu bankacılık hizmetlerini insanların e, bulunduğu, toplumların e, üzerinde vakit geçirdiği, e, bulunduğu ortamlara servis olarak e, sunulacak. Bunlarla ilgili e, A P I bankacılığı dediğimiz A P I bankacılığı aslında e, ön plana çıkıyor. E, Intercloud da aslında bunun bir tamamlayıcısı. Dolayısıyla siz çok hızlı bir şekilde Herhangi bir platformla işbirlikteliği yapmak isterseniz ve insanların toplumun bulunduğu bir e, lokasyona erişmek isterseniz e, burada Intercloud'un üzerinde e, kendi bankanızı e, kurup onlara çok rahatlıkla e, hızlı bir şekilde erişip bütün ihtiyaçlarını e, sağlayabilir hale gelebilirsiniz. Bu aslında bir bankayı e, çok hızlı bir şekilde açıp kapatmaya, e, açmaya benziyor Sefer Bey.
Peki şimdi e, burada çalışan profili nasıl? Hani kimler yazıyor bu programı? Biraz onun detayını.
E, Intercloud biraz daha e, tabii e, üzerine ciddi bir otomasyon yazılımları Intertech tarafından yazılıyor. E, bilgisayar mühendisi arkadaşlarımız var. E, elektrik elektronik mühendisinden e, mezun olmuş arkadaşlarımız var. Tamamen teknik mühendis arkadaşlardan oluşan bir tabii ki kendi ekibimiz var.
Sizin kendi ekibiniz.
E, tabii ki yurt dışından da bir e, yatırım planlaması yapmak durumunda kalıyor. Ne yazık ki belli bazı teknolojileri halen yurt dışından ithal etmek e, durumundayız.
Peki hani müşterilerinizin önceliği ne oluyor? Sizin onlara karşı bir önceliğiniz var ama genelde müşterilerinizin önceliği ne oluyor bu hizmeti alırken?
E, bu hizmeti alırken aslında onlar Türkiye çok ciddi bir beyin göçünden etkileniyor Sefer Bey. Hı hı. Ee, onlar bu teknolojileri yönetecek insan bulmakta, o teknolojileri içeriye yatırım yapmakta, yani hem insan kaynağı anlamında hem yatırım bütçesi anlamında e, çeşitli sorunlar yaşayabiliyorlar. E, daha çok bunları adreslemek için e, bu e, bulut platformları kullanıldığını ben düşünüyorum. Ve tabii üzerindeki yeni teknolojileri deneyimle, deneyimlemek de e, bir o kadar e, ağır e, basıyor. Çünkü yani yeni çıkan bütün teknolojilerin hepsi öncelikle bulut platformlarında e, hazır hale getiriliyor, kullanıma sunuluyor. E, daha sonrasında eski klasik sistemlerin üstünde e, sağlanıyor. Bazıları da sağlanmayabiliyor. E, dolayısıyla biraz böyle müşterilerimiz önceliği hem yatırım bütçeleri hem yetişmiş insan kaynağı e, hem de yeni teknolojilere hızlı erişim olarak ben önceliklendirdiklerini görüyorum.
Peki beyin göçünden bahsettiniz. Peki bu tarz çalışmalara, bu çalışmalar beyin göçünü engeller mi Türkiye'den?
Ben engellediğini düşünüyorum ve görüyorum Intertech'te de. Mesela Intercloud projesi biz iki sene, iki, iki buçuk sene önce böyle fikir olarak ortaya koyduğumuzda benim bu işi kurguladığım ekibim e, acayip heyecanlandılar. Hı hı. Ve inanılmaz böyle bir e, şevkle e, bu projeye e, asıldılar. E, ve yani ben eminim ki bu proje sayesinde birçok arkadaşım aslında kariyerine Intertech'te devam etme ve sürdürme kararı aldığında ben bizzat biliyorum. Yani dolayısıyla bu tür projeler Türkiye'deki insanları Türkiye'de tutma, Türkiye'deki teknoloji sektöründe çalışma e, motivasyonunu fazlasıyla yaratıyor Sefer Bey.
O zaman artması dileğiyle diyelim bu tarz çalışmaların.
Çok teşekkür ederiz.
Peki fintech ekosistemiyle entegrasyon nasıl olacak? Onu biraz açma şansınız var mı?
Fintech ekosistemi tabii e, burada biraz Intercloud'dan bağımsız konuşacağız. Şimdi e, az önce bahsettik, e, bankalar hayatımızdan çıkmayacak ama bankacılık e, insanlara erişmesi gerekiyor. Bundan yirmi yıl önce e, Müşteriler bankacılık hizmeti almak, e, almak istediklerinde şubelere fiziksel olarak gitmek zorundalardı. Daha sonra işte A T M'ler, internet şube, mobil şube, iletişim merkezleri e, bunlar hayatımıza girdi. Ve ama biz hala gene bankaya gitmek zorundayız. Bankanın uygulamasını açmak zorundayız. Bankanın internet şubesine girmek zorundayız. E, ama yeni nesil e, e, insanlar, özellikle Z kuşağı ile birlikte kimse e, o oraya gitmek istemiyor. İnsanlar e, ne yapıyorlar? Mesela bir alışveriş yapıyor veya bir ev satın alıyor veya bir yer kiralıyor veya herhangi başka bir ticaret yapıyor. Bu ticaretini yaparken bankacılık hizmetini o işin içerisinde seçip kullanmak istiyor. Ve bunu da yapmak için siz fintechler dediğimiz veya techfin dediğimiz insanlarla işbirlikleri yapmak zorundasınız. Evet. Bunları da A P I platform dediğimiz açık bankacılık platformları desteklemek zorunda. Biz üç senedir ciddi bir yatırım yaptık. Interapi, Türkiye'nin şu anda en geniş servis kataloğuna sahip, en yetkin platformu haline geldi. ellinin üzerinde fintech çözüm ortağımız var. Ve bunlarla beraber herhangi bir bankanın bu fintechlerle buluşturacak o katmanı hem sunup onun üzerinde çözüm sağlayan müşterilerimizle de hazır e, tak çalıştır şeklinde e, çözümleri de kendilerine e, sunabiliyoruz Sefer Bey. Zaten geleceğin bankacısı artık orada. Yani biz bankalar evet e, kalacaklar, onlar büyük abiler. E, bu hizmeti, bu servisleri bankalar eliyle sunacaklar. Ama bu bankacılığın yapıldığı e, ortamlar, lokasyonlar e, değişmeye başladı.
Daha bir görünmez olacak belki bankacılar gelip de.
Kesin bankalar biraz daha evet arka planda olup hizmetleriyle o ön planda insanların e, bulunduğu yerlerde var olacaklar.
Şimdi son bir buçuk dakikaya girdik Ömer Bey. Tabii yani iki bin yirmi bir yılı geçti. Çok kısaca nasıl geçti sizin için ve iki bin yirmi ikide Intertech'in önünde hedefler neler, kısaca onu alayım kapatmadan.
Şimdi iki bin yirmi bir e, tabii ben şöyle baktığım zaman e, biraz finans sektörünün yaşadığı o e, kur dalgalanması ve benzeri konulardan ayrıştırarak cevap veriyorum. Ben teknoloji insanıyım. Teknoloji tarafına bakarsam yani pandemi aslında tabii ki çok üzücü. Birçok yakınımız, birçok insan kaybettik. Ama diğer tarafta teknoloji anlamında dijitalleşmeyi son derece hızlandırdı. Ve teknolojinin var olmasıyla biz beraber biz bu pandemiyi çok hızlı atlatabilir ve yönetebilir hale geldik. Dolayısıyla bizim burada teknoloji olarak baktığımız anda biz hem bankacılık anlamında, finansal anlamda verdiğimiz hizmetlerle e, çok karşılığını gördüğümüzü, karşılığını bulduğunu e, görüyoruz. Yani iki bin yirmi ikide benzer şekilde gene dijitalleşme e, odaklı olacak. Yeni teknolojilere erişim, fintechlerle buluşma ve müşterilerin ayağına gidip hizmeti bulundukları platformda verme üzerine e, devam edeceğiz.
Ömer Bey, katılımınız için, değerli katkılarınız için çok teşekkür ediyorum.
Ben de çok teşekkür ederim Sefer Bey.
Finansal teknolojinin sonuna geldik. Konuğumuz Intertech Genel Müdürü Ömer Uyar'dı. Ömer Uyar'la birlikte finans kurumların finansal dönüşümünü konuştuk. Bulut teknolojinin finansal kurumlar için önemini konuştuk. Kısa bir aranın ardından piyasa hattı sizlerle olacak. Hoşçakalın.